Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. İmam Müslim Hazretlerinin sahihinde yer alan bir hadisi şeriflerinde, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şeriflerinde şöyle bir olay naklediliyor. Merra ala subrati ta'amin fedhale yedehu fiha. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün anlaşıldığı kadarıyla bir çarşı pazar kontrolü esnasında, zaten Medine-i Münevvere'ye Efendimiz Aleyhisselam geldiğinde kardeşlerim biliyorsunuz, mescidin hemen inşasına başlanmıştı. Mescide yakın bir yerde de madem bir şehir kurulacak, bu şehrin can damarı başlıklarından bir tanesi çarşı ve pazarıydı. Efendimiz Aleyhisselam Mescid-i Nebevi'ye yakın bir yere hemen çarşı ve pazarın inşasını gerçekleştirmişti. Oraya zaman zaman Efendimiz Aleyhisselam teşrif ederler. Esnafı, alıcıyı, satıcıyı şartlarına uygun mu alım satım yapılıyor? Ticaret İslam'ın emirlerine, yasaklarına uygun mudur? Rabbimizin rızasına uygun mudur, değil midir? Kontrol ediyordu Efendimiz Aleyhisselam. İşte anlaşıldığı kadarıyla böyle bir <clears throat> kontrol esnasında bir yiyecek yığınına denk geliyor Efendimiz Aleyhisselam. Şimdi başka hadis-i şerifin başka versiyonlarından anlıyoruz ki bir buğday satıcısına uğramış Efendimiz Aleyhisselam. Buğdayını yığmış satıcı, satıyor. Efendimiz Aleyhisselam buğdayın içerisine elini böyle daldırmış. فَنَالَتْ أَصَابِعُهُ بَلَلًا. Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek elleri bir ıslaklığa, nemli bir buğdayın nemli bir kısmına tesadüf etmiş, denk gelmiş. Fekal, Efendimiz Aleyhisselam buyurmuşlar ki: مَا هَذَا يَا صَاحِبَ الطَّعَامِ. Ey bu efendim yiyeceğin sahibi olan kimse, bu ne haldir? Yani bu Müslümana yakışır mı böyle bir şey? Üst tarafında, ön tarafında bakıyorsunuz en güzelleri böyle albenisi olan şeyler dizili. Ama elini altına soktuğunda Efendimiz Aleyhisselam bakıyor ki altı ıslanmış. Bu ne haldir? Tepki göstermiş Efendimiz Aleyhisselam. Kal esabethu semâ'u ya Resulallah.
Gökten yağmur isabet etti ona ey Allah'ın Resulü diyor kişi. Kendini savunmaya çalışıyor. Bu benim elimde olan bir şey değil. Buna yağmur isabet etti. O da suyu altına çektiği için siz ıslaklığı hissettiniz. قَالْ اَفَلَا جَعَلْتَهُ فَوْقَ الطَّعَامِ كَيْ يَرَاهُ النَّاسُ. Efendimiz Aleyhisselam da buyurdu ki, madem böyle bir kusur olduysa bu ıslak olan kısmını şöyle üst tarafa koysan da bunu almak için gelen insanlar bunu görselerdi ya. Men gashşe feleyse minna. Ve başka rivayetlerde men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan kimse, aldatan kimse benden değildir, bizden değildir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Şimdi değerli kardeşlerim, hakikaten ticari hayat bizim kişisel ve toplumsal hayatımızın sağlıklı işleyebilmesi için son derece önemli bir başlık. Hatta Efendimiz Aleyhisselam biliyorsunuz, ticaretle uğraşın ve cesur olun buyuruyor. Rızkın onda dokuzu ticarettedir buyuruyor. Çok meşhur hadis-i şerifler Efendimiz Aleyhisselam'ın. Ama bu ticaretle uğraşma başlığı, yani ne yaparsak yapalım bir şekilde biz para kazanalım. Efendim insanları kandırmışız, hileli mal satmışız, bunları hiç umurumuza saymayalım. Böyle sınırsız, ölçüsüz bir ticaretten Efendimiz Aleyhisselam bahsetmiyorlar tabii ki. Alıcının da satıcının da hatta riayet etmesi gereken hususlar var. Şimdi bazen böyle vaazlarımızda özellikle ticaretin ana mevzusu olan satıcı kardeşlerimizden, esnafımızdan bahsediyoruz. Aman ha yalan söylemeyelim, yalan yere yemin etmeyelim. Böyle işte malın iyisini gösterip de kusurlusunu insanlara satmayalım. Veya işte 3 liraya aldık, 30 liraya, 50 liraya böyle çok fahiş fiyatlarla diyelim günümüz tabiriyle bir satış yapmayalım. Uyarıyoruz, uyarmak durumundayız. Kardeşlerimiz bazen diyorlar ki hocam yani hep esnafa mı bunun suçu? Yani hakikaten alışverişte aldatma, aldanma olaylarında bütün suç sadece esnafımıza ait değil. Alıcılar olarak bazen bizde de suç oluyor kardeşler. Mesela ne yapıyoruz biz? Şimdi kardeşimiz diyelim dürüst bir satıcı olsa dese ki hocam ben bunu 10 liraya aldım da 15 liraya satıyorum. Şimdi biz pazarlık ediyoruz sünnete uygun olsun diye. Adam diyor ki hocam 13 lira yapabilirim diyor ancak. Yani bunu ben de satacağım, kar edeceğim ki ben de çoluğuma çocuğuma rızık götüreyim, dükkanımın kirasını ödeyeyim vesaire. Şimdi biz ısrarla işte yemin etmesini istiyoruz. Ya arkadaş yemin ettiğimiz zaman bu alışverişin bereketi kalmaz.
Yani bizim esnafımız efendim böyle ağzına sakız gibi vallahi şunu aldım, billahi bunu aldım. Ya bu yemin böyle affınıza sığınarak söylüyorum, bir ağız alışkanlığı, bir ağza sakız yapılmış gibi bir cümle olarak kullanılmamalı. Yemin çok ciddi bir şey kardeşler. Yani bizim söylediğimiz şeye, iddiamıza Rabbimizi şahit tutuyoruz. Bu ne kadar büyük ve önemli bir şey kardeşler. Hani çok zorunlu kalmadıkça ne yapmayacağız? Yemin etmememiz lazım. Ama şimdi müşteri geliyor. Şimdi vatandaş 10 liraya aldığını 20 lira söylüyor. 15'e satacağı malı yine 15'e satıyor. 20'den düştü filan diyor. Ya buna da gerek yok kardeşler. Biz Müslümansak birbirimize güvenmek durumundayız. Efendimiz Aleyhisselam mümin kendisine güvenilen kimsedir. Müslüman diğer Müslümanın elinden dilinden insanların zarar görmediği, bir başka Müslümanın zarar görmediği kimsedir buyuruyor. Gerçek manada, kamil manada bir mümin ve Müslüman olmamız neye bağlı? Bizim güvenilir insan olmamıza bağlı. Elimizden dilimizden insanların zarar görmemesine bağlı. Tehdide bakar mısınız? Aldatan benden değildir. Efendimiz ona sahip çıkmamış. Müslümanı aldatıyorsun diye, kandırıyorsun diye. Şimdi hatta şöyle bir olay anlatılıyor biliyorsunuz. Efendimizin huzurunda bir anne evladını çağırıyor. Diyor ki gel evladım sana şeker vereceğim. Şimdi çocuk geldiğinde diyelim şekerini vermiş. Efendimiz buyurmuş ki eğer çağırdın şekerini de vermeseydin yalan söylemiş olacaktı. Dinimizin doğru sözlü olmaya, Müslümanın diline, gönlüne verdiği değeri görüyoruz. Ama hayatımızda maalesef en yakınlarımızdan başlayarak bir yalanın türlerini çıkarttık. Pembe yalanlar, gri yalanlar, flu yalanlar, başımız sıkışınca yalanlar. Ya canımıza kasteden bir şey yoksa, dinimize kasteden bir şey yoksa bir Müslüman hangi şart altında olursa olsun yalan söylememeli kardeşim. Hele hele de geçici olan dünya menfaati için kendimizi kandırmaya hiç gerek yok. Yani ben satıcıyım, kandırdım, aldattım, kârda mıyım ben şimdi? Çok büyük paralar kazandım. Kârda mıyım? Asla kârda değilim. Çünkü o yaptığım yanlış adım dünyada da ahirette de mutlaka bizi bulacak kardeşlerim. O yüzden takva dediğimiz sırrı iyi anlamamız lazım. Takvamız sadece kıldığımız namaz, tuttuğumuz oruç, gittiğimiz haccımız, bunlarla alakalı bir mevzu değil. Bunlar önemli. İbadetlerimiz çok önemli kardeşler. Ama takva dediğimiz şey hayatın bütününü kuşatması gereken bir kavram.
Bu o zaman ikinci, üçüncü şahıslarla ilgili adımlarımızda da takva üzere bir hayat yaşamak zorundayız kardeşler. Takva, Cenab-ı Hak'tan korkmayı, ona olan sevgimizi, hürmetimizi ifade eden bir kavram. O zaman ne yapacağız? Ticaretimizde de, efendim komşuluk ilişkilerimizde de, akrabalık bağlarımızda da aldatmamaya, aldanmamaya özen göstereceğiz. Rabbimiz inşallah şu mübarek günler, geceler hürmetine, ticaretinde, komşuluğunda, akrabalığında, dostluğunda aldatmadan, aldanmadan bir ömür yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Cümlemizi rızasına muvafık kılsın. Cennetiyle, cemaliyle bizleri müşerref eylesin. Bakara suremizi şu ayet-i kerimesiyle, 16. ayet-i kerimesiyle bitirmiş olalım. Hiçbir alışveriş, dostluk ve şefaatin olmadığı o günde, o günden korkun buyuruyor Rabbimiz. Bir de ticareti kazanç sağlamayan kimseler diye Rabbimiz bahsediyor. Ticareti kendilerine kazanç sağlamayan. Ticaret yapmış ama dünyasına da ahiretine de bir faydası olmamış. Rabbimiz böyle bir duruma düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Ve ahiret yurdunda da Rabbimizin izin verdikleri müstesna, kimsenin kimseye faydasının olmadığı bir günde yüzü gülenlerden eylesin bizleri. Bayramımız malum yaklaştı. Sağlık afiyet içerisinde Rabbimiz bayrama da kavuştursun. Ve ahiret yurduna vardığımızda gerçek bayramı elde edenlerden olmayı Rabbimiz cümlemize nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana varham mevtana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.